Doğru bilinen yanlışlar ilişkilerle ilgili. Hocam, evliliğimizde partnerimizle çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Sizce bu dönemde evleri ayırmak iyi diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Ya da açık ilişki yaşamak, araya başka üçüncü kişileri partner olarak dahil etmek, ilişkimizdeki tutkuyu, birbirimize bağlılığı ya da cinselliğimizin kalitesini arttırır mı? Böyle söyleyen insanlar var. Hayır, arttırmaz. İlişkinizle ilgili problem yaşıyorsanız eğer, çıkmaza girmiş sorunlarla boğuşuyorsanız bunun çözümü üçüncü partnerleri dahil etmek ya da evleri ayırmak değil aslında. İnsanoğlu daha yaşamla ilk tanıştığı andan itibaren temel bakım veren kişi, genellikle bu anne veya annenin yerine geçen bakım veren kişiyle kurduğu o güvenli ilişkiyi yetişkinlik yaşamına geldiğimizde de aslında temel bağlanma içgüdümüz devam eder. Annenin yerini alan romantik partnerimiz olur aslında. Onunla bağlanma ilişkisi kurar ve onunla güven içerisinde bir ilişkide olduğumuzu hissetme ihtiyacı duyarız. Bu nedenle aslında araya başka partnerler sokmak, ilişkiye ara vermek, evleri ayırmak, açık ilişki yaşamak ilişkiyi beslemez, ilişkinize zarar verir.